Evet arkadaşlar MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Giresunspor maçını izleyeceğiz. Çok fazla lafı uzatmadan arkadaşlarıma maç hakkındaki yorum ve skor tahminlerini sorup maça geçeceğiz. Hemen Onur'dan başlayalım bugünün Fenerbahçelisi olarak.
Valla bu maçta Fenerbahçe'nin fark atacağını düşünüyorum açıkçası. 5 farklı gibi belki bireysel hatadan bir gol yeriz. 5-1 gibi bir skorla rahat kazanacağımızı düşünüyorum. Dünya Kupası girecek. Takımımızı özleyeceğiz. Ama güzel bir şekilde gitmek istiyoruz. Puanımızı 32 yapıp liderlikte yerimizi pekiştirmek istiyoruz. İnşallah da bir aksilik olmadan kazanırız.
Hemen Burak'a geçelim. Burak.
Tabii maçtan sonra Başakşehir Galatasaray maçı olduğu için ben Fenerbahçe'nin bu hafta hata yapmayacağını düşünüyorum. Yani önde baskılı her zamanki gibi. Ee, ciddi bir oyunla ilk yarıdan maçı koparabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bizimki de bir umut. Maçta bir sürpriz her zaman olduğu gibi yine bekleyeceğiz.
Yaşar senin de görüşlerini alalım.
Aynı şekilde e, Giresunspor e, sürpriz bir şekilde yenebilir. Yani umudumuz o yönde. Ama tabii favori olarak da Fenerbahçe hani lider açısından e, daha iyi olacaktır yani. O yüzden yani bir şekilde Giresunsporluyuz bugün. İnşallah kazanacağız.
Son olarak da ben maç hakkındaki yorumlarımı söyleyeyim. Bugün Fenerbahçe'nin 3-1 veyahut da 4-0 gibi bir skorla rahat kazanacağını düşünüyorum ama e, Umut fakirin ekmeğidir demişler. Giresun'dan bir sürpriz de bekliyorum. Hadi hayırlısı diyelim maça geçelim arkadaşlar.
Daha çok beklersin.
Göreceğiz.
Oğlum.
Vur lan. Lan vur. Vur. Allah.
Altay, Altay. İşte busun sen Altay.
Helal Giresun devam abi devam.
Kendine gel artık Altay. Aferin oğlum.
Oğlum nasıl atamadın ya?
Hadi Ferdi oğlum. Ferdi. Ay penaltı penaltı.
Penaltı ya.
Penaltı. İşte bu oğlum işte bu. Penaltı. Yalnız ne gitti be?
Ferdi helal olsun ya harbiden.
Neler yaptı?
Hadi kaçır la şu penaltıyı.
Çok rahat, çok profesyonel.
İlk yarı bir buçuk üst oynadım çay yudumluyorum.
Oğlum sonunda rahat rahat maç izleyebiliyorum 7, 7 sene sonra. Hiç kasılmıyorum, heyecanlanmıyorum, bir şey olur mu demiyorum.
Bekle lan ecelin geliyor bekle. Bekle celladın geliyor bekle. Duydun mu?
Anam arvadını yo.
Aa!
Pazara gitti adam ya.
Geliyor, geliyor. Hadi be.
Onur Tuğrul gazeteci.
He.
Spor şeyleri yapıyor.
Biliyorum ben onu.
Bu hafta diyor üç büyüklerin hepsine diyor alt oynayın diyor.
Abi orası orta lan.
Üç büyüklerin bütün maçların alt oynayın diyor. Dünya Kupası olacağı için hepsi çekinecek diyor. İkili mücadeleye girmeyecekler diyor.
Yazık kafana.
Kırmızı.
Kırmızı.
Helal.
De yedi biliyor musun?
Al be.
Abi Fener niye her hafta kırmızı yiyor ya bu kadar olur ya.
Oğlum. Ama iki de aynı hatayı yaptı.
A- Aynı şekilde biliyor musun?
Aynen aynen.
Dönerken vur, vurdu ikisine de.
Gene mi aynı adama vurdu lan o?
Adam ama iyi yamuttu herhalde.
Bir çevre... O bu <laughs> Pedro'da çok umutluydum ama yani çok ruhsuz oynuyor ya.
Oğlum şimdi keyif oldum bak.
Oy ama
Şimdi maç bir şeyler yapabilir.
Aynen.
Evet ilk yarı bitti.
Arkadaşlar.
Ee, ilk yarı hakkında ne düşünüyorsun kanka?
Vallahi keyifsiz. Fenerbahçe'nin üstün olduğu, Giresunspor'un daha çok kendi alanında karşıladığı bir ilk yarı izledik. Ama kırmızı karttan sonra işler değişebilir. İkinci yarı sürpriz bekliyorum.
Valla kırmızı yemeden önce de birazcık kısır bir maç oldu. Fener istediği hücum oyunlarını oynayamadı ama yine rahat bir maç olacağını düşünüyorum 10 kişi de olsak. İkinci yarı yine rolantide geçer ama.
Abi Fener bir şekilde golü buluyor ya. Yani iyi oynamasa da bir şekilde topu oraya getiriyor. Golü atıyor ve önde çok iyi basıyor. Ben Fenerbahçe'nin kesinlikle kaybedeceğini düşünmüyorum.
En kötü berabere mi?
En kötü.
Yani en kötü beraber olabilir evet ama yani kırmızı karttan sonra dediği gibi Giresun biraz daha bastıracak ama Fenerbahçe vermeyecek bu maçı hiç.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Hadi lan.
La yukarı bomboş, yukarı bomboş. Çok iyi.
Çok güzel.
Çok güzel pas. İçeride kimse yok bir orta açsın ya.
Hadi.
Hadi lan. Ananı avradını.
Hadi lan. Hadi lan.
La oğlum ya.
Kendi kalesine attı sandım ha. Olabilir tehlikeli. Ha bu Burası topçu değil.
La vallahi değil ya. Çöpçü bu çöpçü.
Hmm.
Çarpı hocam diyor.
Aha. Hadi lan güzel bir orta.
Hadi lan.
Kimse yok ki ama adam ne yapsın ki?
La vur.
Lan
Oğlum bıraksana
Dokunuyor mal ya.
mal ya.
ya. Bıraksa arkadaki vuracak.
Hayır.
Hadi lan. Gol! Gol!
Borasais. Sikeceğim sizi bekle.
Gördün mü?
Sapla!
Helal Giresun helal helal. Devam devam devam.
Abi top.
Giresun.
İki de gelecek, iki de gelecek.
Giresun.
İki de gelecek.
Ne yapıyorsun lan? Ne? Direkt. E, acıttı mı oğlum?
Hadi Emre. Hadi Emre.
Uzak.
Valencia, Valencia.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. At lan oğlum. Gol! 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 Gol be!
Basacağım sizi.
Saplayacağız, saplayacağız, saplayacağız.
İnşallah faul yoktur.
Salise de gol. Bak oyuncu dahasınız dediniz dediniz adam iki gol attı gördün mü?
Şuna bakalım.
Adamsın.
Oha!
Allah belanı vermesin. O nasıl bir vuruş ya?
Neyse Onur bunlar gece ağlayarak günlüğüne yazsın. Ne değil? Öyle değil mi?
3
Haydi lan.
3 Allah'ım.
Bir de Uğurcan Atay'la o kadar epik bir yer olurdu ki.
Hadi la.
Bit bitti. Yes be.
Basit easy game, easy game.
Yes.
Gel lan.
Yes.
Ne oldu? He, ne oldu?
Dırıvır ne oldu? Bize böyle yapıyorduk.
Evet arkadaşlar bugün Giresunspor 3 puan aldı. Fenerbahçe kaybetti. Sevinçliyiz, mutluyuz. Kısa kısa hemen arkadaşlarımın görüşlerini alacağım. Burak'tan başlayalım. Burak bugünün analizini bize söyler misin maç hakkındaki yorumlarını?
Giresunspor net bir şekilde maç kazanmayı hak etmiştir. Fenerbahçe'yi sahaya dar etmiştir. Hiçbir şekilde top oynatmamıştır. Sona kadar kazanılmış bir galibiyet ve ben buradan canı gönülden Giresunspor'u tebrik ediyorum.
Harika bir konuşma. Yaşar senden de aynı performansı bekliyoruz.
Biz zaten maçın başında sürpriz bir şekilde Giresun'un yenmesini istiyorduk. Ama Fenerbahçe tabii favoriydi. Ama galibiyet olarak Giresunspor aldı. Biz mutluyuz, sevinçliyiz. Puan kaybettiği için Fenerbahçe. Ha, bu kadar yani. Yapacak ve söylenecek bir söz yok.
Ben de kendi yorumumu kattıktan sonra günün kaybedeni Onur'a döneceğiz. Bugün mutluyuz. Beklenmedik bir 3 puan aldık. Giresunspor'u tebrik ediyoruz. Günün kaybedeni Onur'a dönelim. Evet Onur.
Dönelim.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Evet valla üzgünüz. Beklediğim gibi bir oyun olmadı. 10 kişi kalsak da 11 kişiyken de çok iyi oynayamadık açıkçası. Ama bunu birazcık yorgunluğa yoruyorum. Bayağı yoruldu takım. Attila Szalai olsun, diğerleri olsun. Olsun yol kazası diyelim. Lige birazcık heyecan kattık diyelim. Sıradaki maçları heyecanla bekliyoruz.
Kaybetmenin bahanesi olmaz diyoruz. Onur'a girişiyoruz arkadaşlar. Sen de gir.
Evet oraya girişiyoruz. Lan Burak çok abarttı.
Ne oldu lan? He? Kırıveri. Ne oldu? He? Geçirdik mi oğlum? Yes.